Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? P U B G Mobile'deyiz. Nasıl proje oynanır? Siz bu oyun ilk sorumuz. Siz nasıl oynuyorsunuz bu oyunu? Arkadaşlar gösteriyorum. Hemen. Bak şimdi P U B G Mobile üstüne tıklıyoruz. Oyuna gitti. Bu kadar arkadaşlar. Bugün iki gördüğünüz gibi aynı iki kez hangar oynayacağız. İki şey. Ya ezik gibi oynarım ya da pro oyuna bağlı. Yani arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İlk önce pro olduğunuzu da görmeler için şöyle durmanız gerekiyor. Çünkü şu saniye içinde size sıksalar bile ölmüyorsunuz. Pro olmanız gereken bunlar. Yoksa olmaz. Sonra prolar şöyle böyle ölebiliyor. Ama sadece prolar ölebiliyor. Şaka şaka. Ya pro dediğime bakmayın. Ben de altın üçüm. Yani o kadar da pro değilim yani. Prolar böyle kill çalabiliyor. Ama sadece pro. Şaka şaka. Aslında bugün arkadaşlar ben de pro değilim yani. Eskiden beri oynuyorum da. Öyle pro değilim yani. What? Ha tamam. Arkadaşlar ölebilirim bugün. Hem de çok sayıda. Gördüğünüz gibi şimdi prosuna sat. Evet, bu bir pro olduğu için size onu göster onu gösterecektim. Onu göstermem gerekiyor değil illa ki. Yoksa pro olamazdınız. Arkadaşlar prolar birazcık avans verir. Sonra oynarlar. Avans vermezseler çünkü karşısındakiler easy gibi öleceği için ben şu anda verdim şeyimi, avansımı. Bu kadar avans verdim. Herkes bence topar birazcık kişi almıştır.
Böyle buralar böyle vurar. Diyeceğim de bunlar. Buralar tam aim adamın kafasına göre alırlar. Onu da söyleyeyim. Ama tarımlarda en en düşüğü alırlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü yukarıya sekeceği için silah. Mantıklı. Geldim geldim. Buralar en az on kişi vurmalılar. En az. Bak en az dedim. on iki kişi işini ben vururum zaten. Hiç sıkıntı değil. Easy. Bizim için on iki tane easy. İnşallah. Böyle vuramayabilirler. Avans verirler onlar. Avans prolar için çok önemli bir şey. Bak ben mesela şu adam birazcık kasılsın istiyorum. Ona hemen yardım ediyorum. Görüyorsun değil mi? Habire önüne atlıyorum.
Marked a location.
Böyle arkalayanlar pro değildir bu arada. Pro dediğin şöyle gelir. Onun önünden vurar. Şöyle vurdun diyek. Pro sayılmıyorsun. En az on iki kişi. Böyle sprey de atabilirler. Sprey de... As.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya böyle sallayanlar da var da. Ona bir şey diyecek şey yok. Arkadaşlar burada tabii şaka yapıyorum. Ben de bir pro değilim. İnanmayın. Bunları denemeyin. Herkesin oynadığı gibi çok normal oynuyorum. Hani gidip de pro zannetmeyin yani. Pro hareketler değil bu. Herkes böyle oynuyor zaten.
Böyle takım arkadaşı zannedebilir prolar. Onda hiç sıkıntı yok. Onlar yine pro kalıyor. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır, öldürmem gerekiyor bir kişi daha. Ne oldu?